Herkese merhaba. Müthiş bir integral sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle: integral eksi sonsuzdan sonsuza gamma bir artı ix çarpı gamma bir eksi ix dx. Evet, bu integralin sonucunu merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle e, bu integrali çözerken, ki bunun sonucuna i diyelim, i'yi arıyoruz. Bazı bağıntılardan faydalanacağız. Daha önce videolarını çekip kanıtlarını sunduğumuz bağıntılar bunlar. Dolayısıyla merak edenler linklere tıklayabilirler. Şimdi gamma bir artı z neydi? Z çarpı gamma z. Gamma z ile gamma bir eksi z'nin çarpımı neydi? Pi kosekant pi z idi. Yani gamma fonksiyonun yansıma formülü. Şimdi buradaki, şuradaki gamma bir artı ix, ix z ise mesela bu durumda bir artı z, yani gamma bir artı z nedir? Z gamma z. Onu uyguluyoruz. Yani z yerine ix gelmiş. Bu durumda i eşittir eksi sonsuzdan sonsuza. Gamma bir artı x gördüğümüz yere ix çarpı gamma ix. Geriye ne kaldı? Gamma bir eksi x dx. Bakın şu da gamma ix ile gamma bir eksi x'in çarpımı da yansıma formülü şuna eşdeğer. Dolayısıyla bu x'in çarpımı da ne olacaktır? Pi kosekant ixp olacaktır. Dolayısıyla integralimiz, I integralimiz eksi sonsuzdan sonsuza ixp kosekant ixp dx oldu. Kosekant ixp de bir bölü sinüs xp'dir. Dolayısıyla o şekilde yazdığımız zaman I integrali eksi sonsuzdan sonsuza ixp bölü sinüs sinüs ixp dx oldu. Şimdi sinüs ixp. Şimdi i sinüs hiperbolik x sinüs x'e eşit. Burada x gördüğümüz yere ne gelmiş? Xp gelmiş. Dolayısıyla şuradaki sinüs xp gördüğümüz yere hiperbolik fonksiyonu yazacağız. Yani I integrali eşittir eksi sonsuzdan sonsuza. Yukarıda yine ixp var. Aşağıda i sinüs hiperbolik xp. Şimdi buradaki e, i'ler gitti gördüğünüz gibi. İ'ler gitti. Pi'yi de integral önüne katsayı olarak aldığımız zaman I integrali pi çarpı eksi sonsuzdan sonsuza x bölü sinüs hiperbolik xp dx oldu. Şimdi sinüs hiperbolik x neydi? E üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü iki idi. Dolayısıyla onun yerine yazdığımız zaman x gördüğümüz yere ne gelmiş? Yine xp gelmiş. Dolayısıyla yazdığımız zaman şurada e üzeri xp eksi e üzeri eksi xp bölü iki olacaktı. O ikiyi yukarı aldık. Onu da dışarıya integralin önüne katsayı olarak aldığımız zaman i integrali iki pi çarpı iki pi integral eksi sonsuzdan sonsuza x bölü e üzeri xp eksi e üzeri eksi xp dx oldu. Şimdi burada şu fonksiyon, yani x bölü E üzeri xp eksi e üzeri eksi xp fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Yani x gördüğümüz yere eksi x yazarsak eğer yine aynı ifadeyi elde ediyoruz. Yani fx ile f eksi x birbirine eşit. Çift fonksiyon olduğu için sınırlarımızı şöyle yapabiliriz. Eksi sonsuzdan sıfır, eksi sonsuzdan sonsuz yerine sıfırdan sonsuz yazıp integralimizi iki ile çarpabiliriz. Dolayısıyla iki pi zaten vardı. Dolayısıyla dört pi oldu. Yani i dört pi çarpı integral sıfırdan sonsuza x bölü e üzeri xp eksi e üzeri eksi xp dx oldu. Şimdi payı ve paydayı da e üzeri eksi xp ile çarpıyoruz. Çarptığımız zaman ne olacak? İntegral inter, I integralimiz dört pi çarpı sıfırdan sonsuza x çarpı e üzeri eksi xp, aşağıda da bir eksi e üzeri eksi iki xp dx oldu. Şimdi bakın şu aşağıdaki bir eksi e üzeri eksi iki xp. Şimdi e üzeri eksi iki xp x sıfır sonsuz aralığında değişirken şu şekilde mutlak değerce birden küçüktür. Bu bize ne diyor? Geometrik seri olarak kullanılabilir. Yani bir bölü bir eksi e üzeri eksi iki xp bu durumda ne olacaktır? Toplam sembolü k eşittir sıfırdan sonsuza e üzeri eksi iki xp k olacaktır. Geometrik seriyi kullandık. Dolayısıyla buradaki bir bölü bir eksi e üzeri eksi iki xp yerine şu toplam sembolünü kullanacağız. I integrali bu durumda dört pi integral sıfırdan sonsuza x e üzeri xp toplam sembolü k eşittir sıfırdan sonsuza e üzeri eksi iki xp k dx oldu. Şimdi burada toplam sembolüyle integralin yerini değiştiriyoruz. dört pi toplam sembolü k eşittir sıfırdan sonsuza integral sıfırdan sonsuza x e üzeri eksi xp. Bakın şurada e üzeri eksi iki xp k var. Burada da e üzeri eksi xp var. Dolayısıyla e üzeri eksi xp parantezini alırsak geriye iki k artı bir kalır. Dx. Evet, buraya kadar gayet güzel geldik. Şimdi burada da şöyle bir dönüşüm uyguluyoruz. Şu integralde. Ee, xp iki k artı bire u diyoruz. Bu durumda x ne olacaktır? U bölü pi çarpı iki k artı bir olacaktır. Dx ne olacaktır? Dx de du bölü pi çarpı iki k artı bir olacaktır. Ee, x sıfıra giderken u sıfıra gidiyor. X sonsuza giderken de u sonsuza gidiyor. Dolayısıyla şimdi tekrar yazalım u'ya bağlı olarak. dört pi k eşittir sıfırdan sonsuza integral sıfırdan sonsuza ee, x gördüğümüz yere ne geliyor? X gördüğümüz yere u bölü pi çarpı iki k artı bir. Şu x oluyor. U bölü pi çarpı iki k artı bir. E üzeri, e üzeri şuna x demiştik. E üzeri eksi u. Dx'ten ne geliyor? Du bölü pi çarpı iki k artı bir. Dolayısıyla burada da şimdi e, Bakın iki k artı bir, bir bölü iki k artı bir. Burada da bir bölü iki k artı bir var ve pi'ler var. Dolayısıyla bunların hiçbiri integrali ilgilendirmiyor. Bunların hepsini integraline katsayı olarak çıkarttığımız zaman i ne olacaktır? dört pi bölü pi kare. Şu pi kareyi komple dışarı çıkarttık. dört pi bölü pi kare. Toplam sembolü k eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü iki k artı birin karesi. İntegral sıfırdan sonsuza u e üzeri eksi u du oldu. Şu integralde yine cevabını bildiğimiz bir integral. Nedir o? Gamma iki. Yani gamma fonksiyonunun integral tanımında ne olmuş? Ee, z gördüğümüz yere iki gelmiş hali. Dolayısıyla bu gamma iki. Gamma iki neydi? Gamma n neydi? N eksi bir faktöriyeldi. Dolayısıyla gamma iki bir faktöriyel eşit. Dolayısıyla burası bir. Yani i ne oldu? dört bölü pi. Şurada da pi'ler sadeleşti. Yukarıdaki pi gitti. Aşağıdaki pi karenin karesi gitti. dört bölü pi toplam sembolü k eşittir sıfırdan sonsuza bir bölü iki k artı birin karesi oldu. Şimdi şu toplam sonsuz terimini toplama s diyelim ve onu yazalım. S k eşittir sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla bir bölü birin karesi artı bir bölü üçün karesi artı bir bölü beşin karesi ve bu şekilde devam ediyor. Tek sayıların kareleri toplamı aşağıda. Şimdi burada her iki tarafa da şu toplam sembolünü ilave ediyorum. Yani S eşittir, şey S artı n eşittir birden sonsuza bir bölü iki n'in karesi. Aynı şekilde şuna da ilave ediyorum. N eşittir birden sonsuza bir bölü iki n'in karesi. Şimdi bu toplam sembolü iki n'in karesi. Dolayısıyla ikinin karesi dört. Onu dışarı aldım. Dolayısıyla bir bölü dört toplam sembolü n eşittir birden sonsuza bir bölü n kare oldu. S artı bu şekilde oldu. Ee, yine şurada da, şurada da ne oldu? Bakın bu bir bölü şu aradaki boşlukları doldurdu çift sayı olarak. Şu toplam sembolü. Yani n eşittir bir için ne oldu? bir bölü ikinin karesi şu araya girdi. N eşittir iki için bir bölü dördün karesi şu araya girdi. N eşittir üç için bir bölü altının karesi şu araya girdi. Dolayısıyla aslında bu ardışık paydadaki ardışık sayıların kareleri toplamı gibi oldu. Yani bir bölü birin karesi artı bir bölü ikinin karesi artı bir bölü üçün karesi. Bunu da nasıl yazabiliriz? N eşittir birden sonsuza bir bölü n kare yazabiliriz. Görüldüğü üzere ifademiz oldukça basitleşti. S artı bir bölü dört çarpı toplam sembolü n eşittir birden sonsuza bir bölü n kare eşittir. N eşittir birden sonsuza bir bölü n kare. Bu durumda S ne oldu? üç bölü dört toplam sembolü n eşittir birden sonsuza bir bölü n kare. Şurası Basel problemine tekabül ediyor ve cevabı pi kare bölü altı. Dolayısıyla üç bölü dört çarpı pi kare bölü altıdan S ne çıktı? Pi kare bölü sekiz çıktı. S'yi bulduk. S pi kare bölü sekiz ama biz i'yi arıyoruz. Dolayısıyla i neydi? dört bölü pi ile pi kare bölü sekizi çarptığımız zaman Cevap dört ile sekiz sadeleşti. Aşağıda iki kaldı. Yukarıda da bir pi kaldı. Sonuçta pi bölü iki. Demek ki şu integralin sonucu neymiş? Pi bölü ikiymiş. Evet, yine karşımıza o sihirli sayı çıkmış oldu. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.